Bugün büyük mücadelenin ilk maçını atıyoruz. İyi seyirler şimdiden. Bakayım nasıl bir açılış yapsak. Varil açabiliriz ya. Mükemmel bir açılış gerçekten. Çok iyi yani. Çünkü adama baskı da yapıyor ya. Biraz zor olacak. Oo, buz. Fırın çıkak madem. Ne oynuyor çok merak ettim şimdi. Bir kart daha atarsa çözeriz de. Tomruk mu? Yok, çözemedim. Bir şey daha lazım böyle. Tamam. Kraliyet domuzları. Yani tahminen yani. Etkinlikteyiz çünkü ve kafasına göre bir deste yapamaz diye düşünüyorum. Ya yapar da çok saçma olur. Valkür. O kulübe. Asiktir, çok öne attım ya. Çok çok. Varil yumuşatalım. Tamam, en azından büyülü okçuya iki tane falan vurur sağlamından. Güzel, 3 vurdu. Aa, büyülü okçu diyorum, kraliçe okçu ya. Kulağım ağrıyor. Şimdi. Şimdi adam hata yapıyor aslında da. Fırında geriden çıkak iksir dolunca. Bismillah. Aslında yaramazla tanklasam mı? Ay senin ben ya. Tomruk ne oğlum ya? Tamam, zehir. Hemen ölsün biliyor musunuz? Çok sıkıntı. Hemen ölsün gitsin valla. Hadi. Tamam, öldü öldü. Zehir öldü. Tam şey vurmasaydın ya. Valkür elde kulübe yokmuş lan. Keşke döndürseymiş. Oo, deprem ha. Sen ne yapıyorsun ya? Şimdi. Tamam. Güzel bir sarmaşık. Bayağı vuracağız oraya. Bayağı hem de. Ne hastayım. Hiç enerjim yerinde değil yani. Yani 800 binin altına getirsek 800 falan. Güzel. Çok güzel. Bir atakla işini bitiririm onu. Varil atak. Desteği döndürek baskıya da devam edek aynı şekilde. 60 saniye kaldı, yeneriz bunu. Rahat olun siz. Zehir. Gördüğüm yerde yapıştırırım vallahi, affetme. Şimdi kulübe kulübe bu sefer güzel atacağım. Ha, sen Allah belanı vermesin. <laughs> Güzel atacağım dedim, her seferde niye böyle oluyor ya? Tamam. Şimdi fırın. Paketi daha hiç kullanmadı ya. Onu merak ettim. Nerede saklayacak acaba? Tamam. Güzel bir sarmaşık aynı şekilde yine. Ah be. Buz ruhunu tahmin etseydim keşke. Hadi yaparsınız. Atlayın kuleye. Çok güzel. Çok güzel. Tam zamanında. Bu sefer güzel kullandım. Oyunun başından beri ilk defa güzel kullandım vallahi. Ah be. Fırın. Dibine bir tane Valkür atsam nasıl olur? Çok güzel olur. Sarmaşık. Siktir, kaçırdım bir tane. Yaramaz. Tamamdır ya, iyi oyundu. Burada etkinlik olduğunu göstereyim de inanmayan arkadaşlar çıkıyor bazen. Gördüğünüz gibi.